Efendim, İstanbul Sarıyer'de ev sahibiyle kiracı arasındaki gürültü kavgası kanlı bitti. İddiaya göre çocuğun gürültü yapıyor gerekçesiyle üst kattaki kiracısının kapısına dayanan ev sahibi onu ruhsatsız tabancasıyla vurdu. Kolundan yaralanan kiracı hastaneye kaldırıldı.
Gürültü kavgası kanlı bitti. Ev sahibi kiracısını silahla vurdu.
Çocuk gürültü ediyor diye kapıya gelmişler, o zaman tartışmışlar işte.
Nalet gelsin böyle bir insana. Böyle 30 senelik bir komşuydu, böyle bilmiyorduk.
Ev sahibi kiracı kavgasının adresi İstanbul Sarıyer. 60 yaşındaki ev sahibi 30 yaşındaki kiracısıyla bir süredir çocuğun gürültü yapıyor gerekçesiyle tartışma yaşıyordu. Önceki gecede yine benzer sebeple aralarında tartışma çıktı.
İddiaya göre ev sahibi gürültü sesleri geldiği gerekçesiyle kiracısının evine çıktı. Aralarında tartışma başladı. O tartışmada bir süre sonra kavgaya dönüştü. Bunun üzerine öfkeli ev sahibi silahını çıkardı ve kiracısına ateş etti.
Kocam öldü, kocam dedi koşun. Çocuğun kucağına topu düşmüş yere diye direkt öldürmeye kalkmış.
Silah sesi bir gürültü oldu, ben öyle yukarı çıktım. Manzara içler acısı değil, içler acısıydı tabii. Çocuk yaralıydı. Biraz biz şey yaptım, ben Pavlu'dur ne bileyim bir şeyler kanını durdurmaya çalıştık falan.
Olayın ardından yaralı kiracı komşusunun evine sığındı. Kiracının eşi ise ev sahibine saksı fırlatarak karşılık verdi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi.
Sonra merdiven altına sığınır. Komşu onun sesine, silah sesine komşu çıkıyor. Komşu çıktıktan sonra abla kapıyı aç beni içeri at. Sonra komşu kapıyı açmış, içeri atmış.
Kollarından yaralanan kiracı hastanede tedavi altına alındı. Hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Olay sonrası büyük panik yaşayan komşular da ev sahibine tepkiliydi.
O kadar kolay değil. Öyle bir gürültüyle, ufak tefek gürültüyle alım silahımı, alayım silahımı gideyim adam vurayım öyle. Yok öyle bir dünya.
Üzücü bir olay yani, böyle bir şey olabilir mi? Çünkü insanlık ölmüş mü bu kadar?
Saldırgan ev sahibi ise kullandığı ruhsatsız tabancayla gözaltına alınırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.